Özge, Özlem sen?
Ne?
Ben düşünmüyorum.
Evrim için bugün ne düşünüyorsun?
Ha. Ben bayanın gücünü görmek istediğim için her zaman iyi evet.
Ümitliyim diyorsun. Bugün olur değil mi?
Evet.
İnşallah.
İnşallah. Bari bugün gösterelim.
Evet, bugün olsun diyorsun.
ben Bayanın gücünü görmek
Bence de
Dördüncü günde.
istiyorum.
Çiğdem Hanım, Sizden bir rica ediyorum.
Efendim?
Şuraya bir el atın acilen. Hemen. Sizin o ufak tefek dokunuşlarınız da efsane olur.
Ben buradan söylüyorum önce.
Ver gazı ver.
Bence kuaförüm sensin.
Çiğdem, Canım. Bırak muhatap olma.
Sen geldin geleceğin kadar gazı.
ya.
sen Senden sonra konuşacağız da.
Şununla muhatap olma.
Az önce benden...
Sen lütfen o bantı biraz geri alır mısın? Nasıl duruyor biliyor musun?
Bak hem tüyo veriyor işte hadi. İyilik yapıyorum sana.
Yani peruk takmış gibi duruyor.
Ee, ama alnına takılıyor ya şuraya.
şu an buradan gör... Canım.
Hayır.
O zaman direkt bu şekilde takacaksın.
Ya da şöyle takılması lazım.
Böyle sanki peruk takmış gibi duruyor.
Hı.
Devamlı.
Zaten şu an o bantın seksenlerdeki takılış gibi değil. seksenlerde takılma şekli farklı bantın.
Evet bak Çiğdem tüyo veriyor hemen.
Direkt
Ben seksenlerde yaşamadığım için bilmiyorum.
Dinle.
Ya yaşamamıza gerek yok.
Çiğdemciğim.
Sor diyoruz, sormuyorsun.
İşte.
Ya sen niye atlıyorsun oradan?
Oraya soruyor. Sor.
Sen niye atlıyorsun?
Hayır sor diyorum, ben yaşadım.
Evrim, Evrim, Evrim sadece beni dinle.
Atlama.
Hiçbir şeyle ilgilenme canım. Tamam.
Sadece Çiğdem'i dinle lütfen.
Ya yardım edeyim mi diyorum, hayır diyorsunuz. Yani bir egonuz, kibriniz anlamadı ki ben sizi.
Ramazan Bey burada ben varken size gerek yok. Yardım edilecek bir şey varsa ben ederim zaten partnerime.
Oo.
Oldu oldu.
Siz de mi gördünüz seksenleri?
Evet çırağım olarak yardım edersin Ramazan Bey. Bana toka verirsin çırak olarak.
Yani elbisende de siyah var.
Estağfurullah canım.
Sen.
Zaten bugün de başarılı olamazsa zaten makyözü yesin kuaför olarak.
Ben, Aynen.
Evrim Hanım ben size güveniyorum. Güzel olacak.
Sağ ol canım benim. Sen de olmasan zaten burası hiç çekilmez biliyor musun?
Ben katılmıyorum arkadaşlara.
Bu yayından sonra siz bilmiyorum ne yaparsınız.
Ustanı dinle biraz.
Yeter ya.
Beni de dinleme.
Ya sus sus.
Çiğdem'i dinle biraz.
Sus ya.
Eli maşalı tam eli maşalı ya yok abi.
Bır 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 kulağımın dibinde sus bir.
Bu, bu sanatçı değil.
Yeter yani ya. Rezil oldum. Laf da dinlemiyor ya.
Sizin salonunuz var değil mi? Onun için de kötü bir reklam olur bu.
Yok ama salon açacağım inşallah.
Hmm.
Bittik yani.
Kuaför ol biraz kuaför.
Evet çok güzel kavga ederim. Oo.
Diskalifiye ettireceğim kendimi, sen hala diyorsun ki deme.
Yanındaki senin rakibin.
<laughs> Hiç umurumda değil artık.
O taktığı gözlükler şey saçını daha gri gösteriyor mu?
Ha evet gri görsün diye tabii o yüzden taktım zaten.
Saçı. Değil mi? Gözlüklerle daha güzel duruyor. Siz ikiniz aynı şeyi yapıyorsunuz ha. Bu yan masa birbirinden kopya çekiyor. Öğretmenim.
Şeyi çıkaracağım, bandanayı vazgeçtim. Aynen bunu çıkarıyorum. Opa. Çünkü Ramazan'la aynı olmak istemiyorum. Bunu atıyorum.
Ee, Evrim önden perçem çıkart.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz?
Saçınızı yapıyorum.
Saçımı yapıyorsunuz.
Evet.
Dünkü gibi yapmıyorsunuz değil mi?
Mümkün değil, yapamam.
seksen mı?
İstesem de yapamam zaten. İstesem de dünkünü yapamam ki.
Gri çıkamadım, bari seksen çıkayım.
Çıkacaksınız, merak etmeyin. Başınızı dik tutun siz.
Ondan kötü daha ne olabilir gerçekten?
Olamaz zaten, aynen.
Bence de olamaz.
Evet, tamam işte.
Kabul ediyorsunuz değil mi bunu?
Evet.
Son yedi dakika.
Kabul ettiğinize sevindim gerçekten.
Fön, fön çek şu önleri artık, yeter ya.
Ama şey, perçemi uzun ya.
Tamam, fırç, ince fırçayla şöyle bir kıvırsa saç içine girecek zaten direkt.
O güzelim gözler görünsün ya.
Tamam. Kelebek gözlük takıyordum ben.
Çünkü bizim saçımız şu an normal bir saç değil.
Evet.
Biz artık bugünden sonra normal gidemeyiz zaten bu saç renkleriyle.
Banu Alkan gibi gözlük modeli.
Banu Alkan E, herkes biz.
Nasıl?
Biz Banu Alkan'ı da geçtik şu an. Banu Alkan'ı solladık.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Bilmiyorum. Hızımızı aldık gidemiyoruz. Duramıyoruz biz.
Afrodit Hanım, e, Gangnam Sana benzeriz, Gangnam Sam.
Gangnam Style.
Gangnam Sam ona benzeriz.
Gangnam Style.
Ha, gö gözlükle ona benzeriz, Gangnam Sam.
Nurtiş Hanım.
Evet, çok Evet.
Heh,
Son üç dakika.
Oh oh oh.
Heh, mutlu oldu.
tamam.
Sallansın böyle.
Son üç dakikanız kaldı.
Nazar değdim abi. <laughs> Elimden düştü bir dakika.
Buyurun.
Rengarenk olsun ya.
Tamam zaten bir, bir o rengimiz eksikti.
Sıradan.
Bu renkler de vardı.
Evet, renkli olayım ya.
evet.
Benim renkli kişiliğimi herkes bilsin.
Aynen. Ben hiç renkli kişilik değildim. Sizle birlikte ben de. çok <laughs> Renkli bir kişilik evet.
Renklendin değil mi? Oynamayı bilmiyordum. Oynamayı şey yaptım. Heveslendim.
Biz ne samba mı yaptık burada? Ne yaptık seninle?
evet, Samba değil. Sen başka bir şey oynadın.
Ben samba yaptım işte ya, böyle sana eşlik ettim.
Evet bakın son bir dakika dokunuşlarınızı yapacaksanız yapın çünkü son saniyeler artık bitiyor süre.
Öncü Bey.
Aman ben falan
seksenlerde böyle rengarenk var mıydı?
Saç olarak e, seksenlerde rengarenk bu kadar yoktu bence.
vardı,
Muhteşem olur. Kadar mı güzel olur? Modelim güzel, saç güzel.
Ederim.
Bayılacağınıza da çok eminim.
Dün de öyle demiştin.
Yok dün demedim. Dün son dakika Ya dedim yani.
Bir dakikanız dolmak üzere.
Bu ayrı güzel, bu ayrı güzel.
Aynen.